Türkiye bir taraftan diplomasi, buradaki gelişmeleri takip etti. Diğer taraftan memlekette yaşanan tartışmalar da vardı. Mesela anayasanın ilk 4 maddesi değiştirilmesi teklif dahi edilemeyecek maddeleri. Zaman içinde Numan Kurtulmuş'tan duyduk, Binali Yıldırım'dan duyduk. Şimdi AK Parti'nin Grup Başkan Vekili Özlem Zengin'den de duyuyoruz. Anayasanın ilk 4 maddesinin değiştirilmesini teklif etti. Siyaset ayaklandı Türkiye'de.
Anayasanın ilk dört maddesiyle meseleleri hiç bitmiyor. Başkentimiz Ankara'yla mı? Bayrağımızla mı? Dilimizle mi? Demokratik, laik, sosyal hukuk devleti niteliğimizle mi? Neyimizle sorunları var?
Kurulmuş olan yapıları, her şeyi muhafaza edebiliriz ama hiçbir şeye dokunamazsın sözünün doğru olmaması lazım.
Bu anayasayı tanımamazlıktır.
Bu kez AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin tepkileri üzerine çekti. Anayasanın değiştirilemez, değiştirilmesi teklif dahi edilemez ilk 4 maddesini tartışmaya açan sözleriyle anayasanın ilk 4 maddesi dokunulamaz, değiştirilemez değildir dedi.
Aynı cümlelerle virgülü değiştiririz, yerini değiştiririz ama nihayetinde aynı anlamı da tekrar oluşturabiliriz.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başkenti Ankara'dır. Dili Türkçedir ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletidir diyor. Bunun neresine bir virgül koymak istiyor, nokta koymak istiyor?
Bunu iktidarın daha önceki meclis başkanları yaptı.
Anayasada asıl olan devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğü tabiri anayasada yer alan. Ama bu perspektiften baktığınızda değiştirilmesi gerekir. Çünkü devletin ülkesi olmaz, devletin milleti olmaz.
Vatandaşlık tanımında yeni anayasada elbette ki gözden geçirilebilir.
Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş da eski Meclis Başkanı Binali Yıldırım da tepkiler yükselince geri adım atmıştı. Bu kez AK Parti'nin Grup Başkan Vekili Özlem Zengin anayasanın ilk 4 maddesi dokunulamaz değildir, hepsini tartışabiliriz sözleriyle tartışmayı bir kez daha alevlendirdi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iradesinin imzasının altında olduğu bir anayasa yapmak hepimizin ideali ve bunların hepsini tartışabiliriz. Yani buna da açık olmamız lazım.
Devletin şeklinin, bayrağının, dilinin, başkentinin değiştirilmesine yönelik ifadeler sadece anayasayı ilgaya yönelik ifadeler değil, cumhuriyeti ilgaya yönelik ifadeler olur.
Bunu başka kim istiyor? DEM Parti. Anayasa 1, 2, 3, 4 değişsin istiyorlar. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temel nitelikleri bozulsun, bu ülke bölünsün, parçalansın istiyorlar.
Siyaset kurum bir anayasa gereklidir dediği zaman da tabii ki demokratik bir anayasa yapılsın deriz. Bu konuda önerilerimizi sunarız. Daha önce bizim yapmış olduğumuz bu konuda hazırlıklar da var. Ama bu sürecin kendisi bir anayasa yapma süreci değil. Cumhurbaşkanı yeniden seçtirme süreci değil.
Yeni çözüm sürecine girildiği günden bu yana anayasa değişikliği bir pazarlık unsuru mu sorusuyla tartışılırken DEM Parti süreç ve anayasa tartışması birbirinden bağımsız derken AK Partili Özlem Zengin'in anayasanın ilk 4 maddesi için tartışılabilir sözleri gündemin ilk sırasına yerleşti.
Anayasanın ilk 4 maddesine bir bakalım ve siyaset soruyor, muhalefet soruyor. Tam olarak neyi değiştirmek istiyorsunuz? Şimdi Özlem Zengin, hani bir takım değişiklikler yapılabilir. Önemli olan anlamını korumak. Zaten belirli bir anlam içindeyse anayasanın ilk 4 maddesindeki değişiklik tam olarak hangi sebeple isteniyor? Bu da karşımıza çıkan bir başka tartışma. Türkiye devleti bir cumhuriyettir. Birinci madde. İkinci madde, Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı Atatürk milliyetçiliğine bağlı başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. Üçüncü madde, Türkiye devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Dili Türkçedir. Bayrağı şekli kanunda belirtilen beyaz ay yıldızlı al bayraktır. Milli marşı İstiklal Marşı'dır. Başkenti Ankara'dır. Dördüncü madde, anayasanın birinci maddesindeki devletin şeklinin Cumhuriyet olduğu hakkındaki hükümle ikinci maddesindeki Cumhuriyetin nitelikleri ve üçüncü maddesi hükümleri değiştirilemez, değiştirilmesi teklif edilemez, teklif dahi edilemez. Ama şimdi biz zaman zaman Numan Kurtulmuş, Binali Yıldırım, şimdi o isimlerin arasına eklenen Özlem Zengin, anlamı da değişmeyecekse neyi değiştirmek istiyorsunuz tam olarak? Bunu da anlatmıyorlar. Değiştirilecek burada beğenmediğiniz nasıl bir madde var? Bu sorular hep AK Partili isimlerin de karşısında.